Sevgili olduğunuz en kötü kişi kimdi? Bir uygulamadan bir kadınla tanışmıştım. İki hafta boyunca harika sohbet ettik ve neredeyse her konuda iyi anlaştık. İlk buluşmada fotoğraflarının filtreli ve üzerinde oynanmış olduğunu fark ettim. Fotoğraftaki kişiyle karşımda oturan kişi arasında bayağı fark vardı. Ama yine de sevimliydi ve pozitif bir enerjisi vardı. O hızlıca yakınlaşmak istedi. Ben ise yavaş ilerlemek istedim. İkinci buluşmada dört yaşındaki kızıyla tanıştım. O zamana kadar bana bundan hiç bahsetmemişti ama yine de sorun etmedim. Sonra sevgili olduk ve bazı kırmızı bayraklar ortaya çıktı. Bir gün benim Facebook'umu kurcalayıp bir iş arkadaşımın eski sevgilim olduğunu öğrenince beni garip bir şekilde çapkınlıkla suçladı. Zamanla telefonumu, e-postalarımı ve internet geçmişimi kontrol etmeye başladı. En masum ve normal şeyler için bile onu aldattığımı iddia etti. Sırf kendi istediği olsun diye beni manipüle etti. Beni erkek arkadaşlarımdan uzaklaştırdı, bilgisayar oyunlarını bıraktırdı, sosyal medyadan kadın arkadaşlarımı sildirdi. Tüm hayatımı adeta kontrol etmeye başladı. Sonunda annesini de benim evime taşındı ve o andan itibaren kontrolü tamamen ele aldı. Küçük bir tartışmadan sonra ise evi terk etti ve kızıyla vedalaşmama bile izin vermedi. Şimdi aradan bir yıl geçti ve onu tamamen hayatımdan çıkardım. En kötüsü ise kızını bana karşı koz olarak kullanıp sonra da onu benden ayırması oldu.